Olasılık konu anlatımı sekizinci sınıf üçüncü ünite. Olasılığın eşit olması yani eş olumlu olaylar. Çıktı sayısı eşit olan olayların olasılıkları eşittir. Bir deneyde her bir numaranın çekilme olasılığı eşittir. Deneydeki her bir çıktının örnek noktanın olma olasılığının eşit olmasına eş olasılıklı olay denir. bir bölü n ile gösterilir. N olası durum sayısıdır. Örnek bir. Bir sınıfta on iki kız ve on iki erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan rastgele bir öğrenci seçiliyor. Buna göre seçilen öğrencinin kız olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada kızların sayısı eşittir on iki tane. Örnek uzayın sayısı eşittir on iki kız on iki erkek yirmi dört tane. Kız olma olasılığı eşittir kızların sayısı bölü örnek uzay. Kız olma olasılığı eşittir on iki kızımız ve örnek uzayda yirmi dört. O da eşittir bir bölü ikidir. Yani kız olma olasılığı eşittir bir bölü ikidir. İkinci örneğimize bakalım. Seçilen öğrencinin erkek olma olasılığı kaçtır? Şimdi erkek olma, erkeklerin sayısı on iki. Örnek uzayın sayısı on iki kız on iki erkek yirmi dört. Erkek olma olasılığı eşittir erkeklerin sayısı bölü örnek uzayın sayısı. O da eşittir on iki bölü yirmi dört. O da eşittir bir bölü iki. Erkek olma olasılığı eşittir bir bölü iki. Şimdi sonuçlara baktığımız zaman her ikisinde de hem kızların sayısı hem de erkeklerin sayısı bir bölü ikidir. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Öyleyse bunların olasılıkları birbirine eşittir. Ne denir bunlara? Eş olumlu olasılık denir buna. Bir de şöyle baktığımız zaman kızların sayısı on iki, erkeklerin sayısı on ikidir. Öyleyse bunların olasılıkları da eşittir. Bunlara ne diyoruz? Ee, olasılığın eşit olması ya da eş olumlu olaylar denir. Şimdi çıktı sayısı eşit olan olayların olasılıkları eşittir diyoruz burada. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde hilesiz bir zar atılıyor. Buna göre zarın üst yüzüne gelen sayının tek sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi tek sayı diyoruz. bir, üç, beş, Tek sayıların sayısı kaç tane? üç tane. Örnek uzay bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örnek uzayın eleman sayısı altı tane. Tek sayı olma olasılığı eşittir tek sayının sayısı bölü örnek uzayın sayısı. O da eşittir. Tek sayı üç tane, örnek uzay altı tane. Yani tek sayı olma olasılığı üç bölü altıyı üçe bölersem bir yapar. altıyı üçe bölersem iki yapar. Şu şekilde yuvarlak içine alıyorum. Zarın üst yüzüne gelen sayının çift sayı olması. Çift sayı Ç ile kodluyorum. iki, dört, altı olur bu da. Çift sayıların sayısı eşittir üç tane. Örnek uzay eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örnek uzayın sayısı da eşittir altı tane. Buradan çift sayı olma olasılığı çift sayıların sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısı, o da eşittir üç bölü altı. Çift sayıların sayısı eşittir. üçü üçe bölersem bir, altıyı üçe bölersem iki yapar. Bunu da şu şekilde işaretlersem bir zar atıldığında üst yüzüne tek sayı gelme olasılığı ile çift sayı gelme olasılığı birbirine eşittir. Bu iki olaya eş olumlu olay denir. Örnek üç. Yukarıda verilen tepside dört tane yeşil, dört tane yeşil, dört tane kırmızı ve beş tane sarı elma vardır. Buna göre özdeş elmalardan rastgele alınan bir elmanın olasılığı ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A. Bu tepside alınan elmanın kırmızı elma olma olasılığı kaçtır? Şimdi kırmızı elmanın sayısı eşittir dört tane. Örnek uzayın sayısı eşittir dört artı dört artı beş. O da eşittir on üç tane. Kırmızı elma olma olasılığı eşittir kırmızı elmanın sayısı bölü örnek uzayın sayısı. O da eşittir dört bölü on üç. Demek ki kırmızı elma olma olasılığı dört bölü on üçtür. dört bölü on üçü şu şekilde yuvarlak içine alıyorum.
B şıkkında bu tepsiden alınan elmanın yeşil elma olma olasılığı kaçtır? Önce kaç tane yeşil elma var ona bakalım. dört tane yeşil elmamız var. Şöyle bir bakıyorum. Evet, dört tane yeşil elmamız var. Örnek uzayın eleman sayısı, örnek uzay eşittir dört artı dört artı beş, o da eşittir on üç. Şimdi yeşil elma olma olasılığı, yeşil elmanın eleman sayısı, örnek uzayın eleman sayısı eşittir dört bölü on üç. Yeşil elma olma olasılığı dört bölü on üçtür. Şöyle yuvarlak içine alırsam, kırmızı elma olma olasılığı dört bölü on üç, yeşil elma olma olasılığı dört bölü on üçtür. Öyleyse bu iki olay eş olumlu olaydır ve olasılıkları eşittir. Örnek dört. Yukarıda verilen kutuda üç tane yeşil, üç tane yeşil bilye, dört tane kırmızı bilye, dört tane kırmızı bilye ve üç tane sarı bilye. üç tane sarı bilye vardır. Buna göre özdeş bilyelerden rastgele alınan bir bilyenin olasılığı ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Bu kutudan alınan bilyenin yeşil bilye olma olasılığı kaçtır? Şimdi kaç tane yeşil bilye var ona bakıyorum. Kaç tane? üç tane. Örnek uzayın eleman sayısı kaç tane? dört artı üç artı üçtür. Toplarsam ne yapar? on yapar. Yeşil elma, yeşil bilye olma olasılığı üç bölü ondur. B şıkkına bakıyorum. Bu kutudan alınan bilyenin sarı bilye olma olasılığı kaçtır? Sarı bilye sayısı eşittir üç tanedir. Böyle bakıyorum sarı bilyeye, evet üç tanedir. Örnek uzay, örnek uzay eşittir dört artı üç artı üç tanedir. O da eşittir on tanedir. Sarı bilye olma olasılığı eşittir üç bölü ondur. Şimdi buna göre yeşil bilye olma olasılığı üç bölü on, sarı bilye olma olasılığı üç bölü on. Olasılıklar eşit olduğu için bu iki olay eş olumlu olaydır. Ve olasılıkları eşittir. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda birden sekize kadar numaralandırmış özdeş kartlar bir torbaya atılıyor. Buna göre kartların üst yüzüne gelen sayıların tek sayı olma olasılığı kaçtır? Evet, tek sayı. Şimdi tek sayı kaç tane ona bakalım. bir, üç, beş, yedi. Tek sayının eleman sayısı eşittir dört.
Şimdi buna göre örnek uzayın eleman sayısı kaçtır? sekiz tanedir. Eşittir sekiz. Öyleyse tek sayı olma olasılığı eşittir dört bölü sekiz, o da eşittir bir bölü ikidir. Yani tek sayı olma olasılığı bir bölü iki. Şu şekilde yuvarlak içine alıyorum. Kartların üst yüzüne gelen sayıların çift sayı olma olasılığı Ç ile gösteriyorum bunda. iki, dört, altı, sekizdir bu da. Kaç tane çift sayımız var? dört tane. Örnek uzayın eleman sayısı kaç? sekiz tane. Öyleyse çift sayı olma olasılığı dört bölü sekiz, o da eşittir bir bölü iki yapar. Yani çift sayı olma olasılığı eşittir bir bölü ikidir. Şimdi bir torbada birden sekize kadar numaralanmış kartlar var. Kartların üst yüzüne gelen sayıların tek sayı olma olasılığı bir bölü iki. Kartların üst yüzüne gelen sayıların çift sayı olma olasılığı da bir bölü ikidir. Olasılıkları eşit. Öyleyse, öyleyse bu iki olay eş olumlu olaydır. Eş olumlu olayların olasılıkları eşittir. Üst tarafta tanımı bir daha gözden geçirelim. Aklımızda kalsın. Çıktı sayısı, sayısı eşit olan olayların olasılıkları da eşittir. Mesela bir sınıfta on iki kız ve on iki erkek öğrenci vardır. Öyleyse kızların olasılığı on iki bölü yirmi dört, erkeklerin olasılığı on iki bölü yirmi dörttür. Çıktı sayısı eşitse olasılıkları da eşittir. Sevgili öğrenciler, eş olumlu olaylar ve olasılıkları ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.